Lütfen kusuruma bakmayın. Yani işlerin yoğunluğundan dolayı ancak böyle geç saate ayarlayabildim.
Hayır lütfen. Sizin gibi böyle zor bir meslek icra eden danışanlarıma her zaman öncelik veririm. İstediğiniz saatte gerçekleştirebiliriz görüşmelerimizi. Yalnız sizden ricam bu süreçte ilaçlarınızı düzenli kullanın.
Tamam, elbette.
O zaman 2 hafta sonra görüşmek üzere.
Tamam.
İyi akşamlar.
Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar. Neden öyle diyorsun? Belki sana da iyi gelir.
İstemiyorum ya gerçekten seans falan. Sen ne olur devam et iyi geliyorsa.
Ama sen yine de bir düşün. Öyle kestirip atma, olur mu? Bu arada ben içemem. Doktor ilaca başlattı.
Selin.
Hı. Ha canım.
Bir şeyler ye.
Hangisini koyayım sana?
Al al, ben alırım. Şey ya, taşınalım mı evden?
Nereden çıktı şimdi bu?
Aylarımız yani böyle geçti. Ayşecan'ı beklemekle böyle aynı ev, aynı oda. Yani bize bir şeyler hatırlatacaksa eğer, yani kötü hissettirecekse, ne bileyim, hani değişiklik gelecekse yani bize, taşınalım mı diyorum ya.
Mesutcuğum, canım. O ev bizim evimiz. Senin, benim, Tunç'un ve Ayşecan. Ben o evi seni beklerken, kızımı beklerken, hayaller kurarak özene bezene hazırladım. Ve başka hayal kurmak istemiyorum. Gitmeyelim bir yere, tamam mı? Hı? Tamam.
Heh. Sıcak sıcak. Şöyle koydum.
Dur sana da koyacağım şimdi, bekle.
Şunu oraya.
Ha.
Babam geldi.
Tamam.
Geldi.
Tam zamanında geldim baba.
Gel canım. Biz de şimdi oturduk.
Heh.
Ver.
Siz yiyin ya, benim hiç iştahım yok.
Aa, niye be?
Öyle, size afiyet olsun.
Baba. Baba dur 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 bak. Asıl bombayı duymadın sen. Hadi.
Ablam yarın mesaiye başlıyor.
Ya.
Bil bakalım nerede baba?
Bizim orada işte. Haberi geldi bana, biliyorum kızım.
Aa, kızın hevesini kursağında bıraktın.
Hayırlı olsun kızım.
Sağ ol baba.
Aman.
Biz de salaklık. Adam başkomiser tabii bilir yani.
Yok. Onun canı bir şeye sıkılmış.
Hayır, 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 yapma, yapma.
Annemi çok seviyorum. Bunu ona söyleyin olur mu?
Demet'ten haber var mı?
Hala ölmemiş. Halbuki onun için yer açtım.
Böyle daha iyi ama. O kadın, annesi. Umutla bekleyecek kızını <laughs> ama yaşayamayacak kızı.
O kadar yüksekten düşen kimse hayatta kalamaz.
Ne demiş Nietzsche? Umut en büyük kötülüktür. Çünkü işkenceyi uzatır.
Hocam.
Zor bir ameliyat geçirdi. Hastayı uyutuyoruz. 24 saat oldu. Sınırlı omurilik hasarı ve frontal bölgede kanama. Önümüzde bir 24 saat daha var. Atlatırsa bir şansı olacak.
Eğer şansı olursa hocam ne kadar sonra ifade verebilir?
Evet, sizlerden en sık duyduğumuz soru.
Mecburuz be hocam. Bak, bu gencecik kızı bu hale getirenleri sokaklardan süpürmek için hocam.
Süpür süpür bitmiyor ama değil mi?
Maalesef, maalesef.
Göstermek istediğim başka bir şey var. Ameliyata girince fark ettik. Sizin için fotoğrafını çektim.
Nedir hocam?
Demet'in vücudundaki kesiler. Bunun düşmekle ilgisi yok. Kimi taze, kimi kapanmaya yüz tutmuş.
Tabii de hocam size zahmet acil HIV testi yaptıralım olur mu? Başka bir durumda karşımıza çıktı da.
Tabii, yaparız.
Bunun cezasını bana ayrı yazıyorsun Rifat'cığım, tamam mı? Palamut mevsimini kaçırmayalım. Haber bekliyorum senden. Hadi çok selamlar. Sağ ol, sağ ol. MİT'ten eski bir arkadaşım. Rifat Hazal. Şu elimizdeki siber suçlarla ilgili meselede destek verecekler bize.
Aa, tabii. Bizim Merve ile koordine olmalarını sağlayalım o zaman.
İyi olur. Vakit kaybetmeden ha?
Tamam, tamam hemen ilgileniyorum.
Sağ ol.
Tamam.
Bu kesikler?
Hayır, hayır. Gösterme bana.
Biliyor musun? Kim yaptı?
Hiç kimse. Kendisi yapmış. Kızıma zorla yaptırdılar.
Nasıl?
Şimdi o bıçağı gezdirmeni istiyorum vücudunda. Yoksa biliyorsun değil mi neler olacağını? Sevgilinle yaptıkların hepsi, hepsi ifşa olacak kızım.
Hayır, sus, sus. İstemiyorum.
Peki Demet'in erkek arkadaşı, onun adı neydi? Ha, Çetin. Onunla hiç konuşmamış mı? Bu görüntüler nasıl sızdı diye sormamış mı?
Yazın Şile'ye giderlerdi günübirlik. Orada denize sıfır bir pansiyon varmış. Orada kaydetmişler.
Hangi pansiyon?
Ben bilmiyorum.
İyi, tamam, bunu araştıracağız. Bu konuda başka bir şey var mı?
Var. Komiser bey, benim kızıma hırsızlık bile yaptırmışlar.
Ne?
Mahalle arasında bir kuaför dükkanım var benim. Çalışıp karınca kararınca biriktirdiklerim. Onların hepsi Demet'in istikbali içindi. Yani üniversitesiydi, mürvetiydi. Saklıyordum ben onları. Hepsi onun geleceği içindi. Ben daha fazla dayanamadım. Ben gittim şikayette bulundum.
Nereye şikayette bulundunuz?
Semt karakoluna, işte oradan siber şubeye yönlendirdiler. Sonra savcılığa yönlendirdiler.
Peki netice?
Ne olacak? Daha çok tehdit ettiler. Eğer annen şikayetini geri almazsa onu da öldürürüz dediler.
Ha söyle Fiko.
Korktuğumuz gibi çıkmadı abi. Demet'te HIV yok.
İyi bari, durumu nasıl?
Stabil.
Al. Dur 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 dur.
Bereket versin abi.
Hadi. Ne oldu? Şişmişsin yine çoban.
Şu kızcağız da haklı usta. Demet'te.
Toparlayacak sanki ha. Dayanıyor.
Dayanıyor da gözümün önünden de gitmiyor o düşüşü.
Öf. Sana birini mi hatırlattı?
Şule mi? Yetişemesem o gün.
Girme oralara, girme şimdi. Yetiştin, kurtardın. Kız toparladı. Memur oldu, üniforma giyecek ya bugün.
<laughs> Nereden nereye değil mi?
Öyle vallahi sayende. Nerede başlıyor göreve belli mi?
Deneme süresinde işte. Getir götür ne iş olsa yapacak bir süre. Bakacaklar. Ne kadar pişerse o kadar iyi usta.
Pişer pişer pişer. Hatta bir bakmışsın yıllar geçmiş bizim gibi dibi tutmuş.
<laughs> Kısmet bakalım.
Merkez 45-42. Merkez 45-42. Yokuşlu Mahallesi 27 numara. Kod 175. Tekrar ediyorum. Kod 175.
Anlaşıldı, intikal ediyoruz. Tam adresi konum atın.
Anlaşıldı 45-42.
175 mi dedi o?
Cinayet.
Lan bir teker teker gelin be. Teker teker gelin ya.
Hoş geldiniz. Cam kenarı bir masaya alabilirim isterseniz.
İşletmeciyle görüşebilir miyim?
Tabii ki.
Shiftleri sen geçen haftaki gibi ayarla. Tamam, çocuklara söyle malzeme listelerini unutmasınlar.
Polis sizinle görüşmek istiyor.
Ben bir bakayım.
Tamam.
Buyurun, benimle görüşmek istemişsiniz.
Evet. Sormam gereken birkaç bir şey var.
Tabii tabii.
Şöyle bir yerde otursak.
Buyurun buyurun.
Tamam.
Ne içerseniz çay kahve ikram edebilirim.
Yok, bir şey istemiyorum. Teşekkür ederim. Bu iki genç dün gece buradaymış.
Müşterilerle fazla ilgim olmaz. Genelde yukarıda ofisimde olurum. Arkadaşlara bir soralım. Barış, bir bakar mısın buraya?
Buyur abi.
Komiser hanım bu iki genci soruyor dün gece.
Aa, evet hatırladım. Şurada.
Bunlar olduğuna emin misin?
Ya, çok müşteri yoktu zaten. 3-4 masa. Evet, eminim bunlardı.
Adres burası usta.
Doğru geldiğimize emin miyiz ya?
Bu sokak usta. Kapı numarası da aynı.
Yürü bakalım.
Kim o?
Polis.
Buyurun memur bey, buyurun. Hoş geldiniz. Hangi şube? Masak, tem, narkotik, ahlak masası. Hangisi? Buyurun geçin. Buyurun çekinmeyin Allah aşkına. Bir ihbar aldınız artık. Ne ihbarıysa o. Girin arayın, bakın her yere.
Adın ne senin?
Kürşat.
Bu evde cinayet işlendi mi Kürşat?
Heh, bir o eksikti. Bir o eksikti anasını satayım. Haşa huzurdan. Buyurun.
Usta, bu adam şaka mı ya? Ha?
Ne bileyim oğlum ben.
Hal ve tavırları nasıldı?
Ne gibi?
Yani işte böyle sakin, sinirli, tedirgin, neşeli. Onları nasıl hatırlıyorsun? Hatırlayabiliyor musun? Bir tuhaflık hissedebildin mi?
Yani evet, biraz, biraz tuhaftılar.
Nasıl bir tuhaflıktı?
Yani fotoğraftaki kız biraz gergindi. Hatta biraz değil, fazla gergindi. Genellikle kız konuştu, oğlan dinledi. Kız sinirliydi bir ara. Başını ellerinin arasına aldı. Böyle ağlıyor gibi bir hali vardı. İçkileri garson kıza verdim, masalarına yolladım. O anda oğlan telefonuyla birlikte kalktı masadan dışarı çıktı. Kapının önünde uzun uzun telefonla konuştu, sonra geldi. Ondan sonra çok az konuştular ama oğlan birkaç defa daha çıktı dışarı konuşmak için.
Başka bir şey var mı?
Bu kadar. Sonra kalkıp gittiler.
Tamam. Peki saati hatırlayabiliyor musun? En azından kaç civarında oldu?
Yok. Ama 12'den az önce olmalı. Dün gece çünkü tam 12'de barı diğer arkadaşa devrettim.
Peki. Tamam. Çok teşekkür ederim Barış. Çok yardımcı oldun.
Ne demek?
Sağ ol.
Rica ederim.
Eyvallah.
Kameralarınız kayıt alıyor mu?
Evet, hepsi çalışıyor.
Tamam. Ben sizden kayıt rica edeceğim. Ama sadece dün gece. İçerisi dışarısı ne varsa.
Tabii hemen.
Tamam. Buyurun.
Al usta.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Bir tane şeker alabilir miyim?
Tabii buyurun.
Teşekkürler.
Geçen hafta narkotikten baskını yedik. Ondan 2 hafta evvelsi kaçak içki. Ondan evvel dediler ki kaçak göçmen saklıyor evinde. Bitmedi bu tacizler amirim. Düşmüyorlar yakamdan Allah'ın belaları. Haşa huzurdan.
Peki niye oluyor bu tacizler Kürşat? Yok mu bir tahminin?
Var beyim var. Ama bunun yüzünden. Sapığın biri telefonla dadandı. Edepsiz edepsiz istekler, af buyur.
Sen biraz sakin konuşsana. Ha?
Nasıl sakin olayım amirim? Vallahi günlerdir cinler tepemde dolaşıyorum.
Peki kim bunlar?
Mesele o ya amirim. Kadının biri ya, erkek de değil. Benim gibi sakin bir adamı bile çileden çıkardılar.
Sana bir fotoğraf göstereceğim. Bir bak. Bu muydu?
Mayda.
Dur işte, yazıyorum mesaj.
Kız elimizde demedin mi sen?
Dışarı çıkarmak için uğraşıyorum işte.
Önceden uğraşman gerekiyordu ya kızım.
Açar birazdan telefonunu, sabırlı ol.
Bana babam gibi sabırlı ol ayakları çekme. Delirtme beni. Bu akşam çözülecek bu iş.
Yok değil ama buna benzer bir şey.
Şikayette bulunmadın mı?
Bulunsan ne olacak? İsmi cismi belli değil ki. Tuhaf bir resim koymuş ekrana. Şeytan gibi bir şey. Bir de acayip rumuz. Onunla koruma kararı aldıramazsın.
Bak Kürşat, sana haksızlık etmek istemiyorum ama...
Aması yok amirim. Bu kız korkudan okula gidemiyor. Ben onları yalnız bırakmayayım diye işe çıkamıyorum. İşim pazarcılık. Çalışmazsak ekmek yok bize.
Eyvallah. Bunda haklısın ama mevzu uzun. Konuş konuş bitmez. İyisi mi sen gel bizim dediğimizi yap. Şimdi memur çağıracağım. Birazdan sizi alıp nöbetçi savcıya götürecek.
Birazdan.
Evet birazdan. Kötülük beklemiyor Kürşat. Onların mesaisi yok.
Orada şikayetini yapacaksın. Nasıl olacak diye düşünme. Gelecek arkadaşlar yol gösterecekler sana.
Ayrıca üçünüzün de cep telefonunu dinlemeye alacağız. Takibimizde olacaksınız yani.
İşe yarayacak mı peki?
Uğraşıyoruz işte ya. İşe yarasın diye uğraşıyoruz yani. Uğraşıyoruz.
Evet, evet. Kamera kayıtlarını Merve'ye geçtim müdürüm. Gördüğüm kadarıyla mekan temiz temiz olmasına da.
Ne yakaladın?
Görgü tanıklarının anlattıklarıyla Çetin'in söyledikleri tutmuyor ki birbirini.
Ne anlattılar sana?
Çetin'in söylediği gibi dün gece öyle pek de mutlu mesut falan değillermiş yani.
Pekala Aylin. Merkeze gel, görüntüleri izleyelim, sonrasında karar veririz.
Tamam, tamam. Tamam, geliyorum müdürüm.
Müdürüm, beyefendi geldi.
Merhaba.
Hoş geldiniz Baki Bey. Buyurun, toplantı odasına geçelim.
Geliyorlar.
Arkadaşlar bizim ekipten Kürşat. Kürşat'ı adliyeye götüreceksiniz. Savcıya şikayette bulunacak.
Anlaşıldı başkomiserim.
Arkadaşlar siz dönene kadar evinizin önünde bekleyecekler.
Allah razı olsun komiserim. Ne diyeyim, sonunda derdimi dert edinen birileri çıktı karşıma.
Sen şikayetini yap, biz takipçisi olacağız.
Eyvallah.
Bu Kürşat bugüne kadar katil olmadı ya.
Aman diyeyim usta, ağzını ayrı aç.
Buradaki imzalarda eksik olursa evrak işi birbirine girer. Bakın savcılığa kadar giden dosya eksik yüzünden yine önümüze gelirse külahları değişiriz. O yüzden dikkatli olacaksınız. Bana laf işittirmeyin. Ben de sizi üzmeyeyim. Anlaştık mı?
Anlaşıldı amirim.
Güzel. Hadi kolay gelsin. Zorlandığınız yerde sorun, çekinmeyin.
Ben daha sert beklerdim. Güler yüzlü bir kadın gibi değil mi?
Sen onu bir de yanlış yaptığında gör.
Fırtına olup eser vallahi.
Hadi ya.
Bir kahve alacağım, ister misin?
Olur.
Başlamışsın, hayırlı olsun.
Sağ ol. Yani daha başladık mı onu da bilmiyorum ama.
Ya görevinin başındasın yani. Daha ne olacak? İlk günler zordur ama alışırsın. Zorlandığın bir şey olursa sor mutlaka. Ben seve seve yardımcı olmaya çalışırım.
Tamam, çok sağ ol. Çok naziksin.
Ne demek?
Neredesin koca oğlan?
Buradayım komiserim.
Devreye çıkacağız hadi.
Şulecim, başladın mı? Hayırlı olsun.
Sağ ol Selin ablacığım. Pardon, Selin komiserim.
Ay benim güzelim.
Kolay gelsin genç. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun komiserim.
İlk günler her işe karışıp laf eden çok olur.
Onlara kulak asma sen.
Bir şeye ihtiyacın olursa neredeyiz biliyorsun zaten.
Bilmez miyim? Çok teşekkürler.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olun size de.
Yürü bakalım koca oğlan, hadi.
Cız aslanım, cız. Hadi bakalım.